Arkadaşlar hepinize selam. Ben Ferited. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ama Ferited ailesi envanterde arkadaşlar sadece bir tane slotumuz var kullanabildiğimiz. Sadece o da elimiz arkadaşlar. Geriye kalan bütün slotlar, bütün yerler arkadaşlar yasak. Şurası da yasak arkadaşlar. Ya da burası yasak olmasın, boş verin. Zırhlar da yasak değil arkadaşlar. Envanterde sadece bir tane slotumuz var Ferited ailesi. Bugün yanımda arkadaşlar kim var? Kim? Tarık. Merhaba. <laughs> Tarık var arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar Tarık'ın da aynı şekilde envanteri yasak. Evet arkadaşlar sadece bir tane slotumuz var. Bir tane. Evet arkadaşlar bir tane slotla hayatta kalmaya çalışacağız. Siz de bu arada video like atmayı ve kanala abone olup bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Hedefimiz 5000 like. Bu video 5000 like gelirse, hatta ne 5000'i Tarık? Oğlum ne 5000'i, 10.000. 10.000 like arkadaşlar. Bu video 10.000 like gelirse bu tür Minecraft ama videonun devamı gelir. Ayrıca kanalımıza abone olup bildirim açmayı da unutmuyorsunuz arkadaşlar. Hedefimiz 2 milyon abone. O zaman bunları yaptıysanız Tarık ne yapalım biliyor musun? Zorluğu da değiştirelim. Aynen kardeşim, acıkalım birazcık. Aynen arkadaşlar. Şimdi ne yapalım Tarık? Bence birazcık karpuz keselim. Aynen, yemek önemli kardeşim. Yemek her şeyden önemli. Aynen arkadaşlar, yemek her şeyden önemli. Şöyle alalım bakalım. Tamam. Bu arada direkt envanterimiz doluyor. Nasıl alacağız şimdi bu karpuzu ya? Tarık ne yapacağız? Bence var ya bir sandık yapalım ilk önce. Bunları almadan önce. Aynen haklısın Tarık. Bir tane sandık yapalım arkadaşlar. Ve yani pas o sandığa dolduralım yemeklerimizi. Odun kır Tarık. Tamamdır kardeşim, kırıyorum. Tamamdır arkadaşlar. Bu arada şöyle 3 tane odunumuz olsun. Tamam güzel. Hemen tahta yapıyoruz. Bu arada envanterde hiçbir yer yok. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Bu arada ben Tarık çalışması yaptım. Yapmana gerek yok. Tamam. Ben de sandık yapayım mı? Sen de yap, ben de yapıyorum. Ben yaptım, sen de yap bir tane. Tamam yaptım. İkili sandık koy Tarık. Gel şöyle koy buraya doğru. Tamam. Evet arkadaşlar bunun içine direkt koyacağız. Bu artık bizim envanterimiz gibi bu sandık. Evet ben koydum Tarık. Sen de köyde dolaş kardeşim. Tamam dolaşayım. Karpuzları, bulduğun yemekleri sandığa doldurmaya başla kardeşim. Tamamdır birader. Hadi bakalım Ferit ailesi. Şöyle Allah alamıyorum bak karpuzu ya. Abi böyle bir tane slotla oynamak ne kadar zormuş. Sence arkadaşlar, sizce oyunu böyle bitirebilir miyiz? Sizce bitirebilir miyiz Tarık sence? Vallahi birader ben hiç bitirebileceğimizi zannetmiyorum. Böyle oyun mu oynanır lan? Bu ne oğlum, çok zor. <laughs> Vallahi aşırı zor arkadaşlar. Deli gibi zor ya. Hani imkansız gerçekten. Şöyle saman balyalarını kıralım, tamam. Evet arkadaşlar şunları da kıralım. Bunları direkt ben Tarık ekmek yapıyorum bu arada. Yap kardeşim, yarasın. <laughs> Hadi bakalım bunları ekmek yaptık. Aa bak envanterim yine yetmedi. Şöyle bunları hop tamam. Tamam. İşte bu. Tamamdır arkadaşlar. Şunları ekmeğe çeviriyoruz. 21 tane ekmeğimiz oldu Tarık. Oo bayağı yemeğimiz oldu bu arada kanka. E tabi oğlum dedim ben sana. Bayağı yemeğimiz oldu. İyi, güzel güzel. Yemeğimiz olduysa arkadaşlar rahatlıkla madene inebiliriz. Ne bileyim arkadaşlar, efendime söyleyeyim. Ne yaparız Tarık? Kardeşim madene ineriz, her şeyi yaparız. Yemeğimiz de var. Karnımız tok kardeş. Aynen arkadaşlar karnımız tok. Bak burada saman balyası falan da var. Bunları al kardeşim, bak bunları topla. Tamamdır. Arkadaşlar bu arada Siz de buraya kadar izleyip video like atmayı ve kanala abone olup bildirim açmayı unutmayın dediğim gibi. Tarık ne yapacağız oğlum bak. Sadece envanterimizde bir tane yer var bak. Bir tane. Vallahi birader söyleneceğine çalış valla. Bir tane yer yeterli bence. Ne bileyim Tarık neresi yeterli? Şuna bak ya, gözünü seveyim Allah aşkına. Neyse Ferit ailesi şunları hemen bir dönüştürelim. Hop. Hadi tamam. 64 tane oldu. Tarık bu arada sana bir şey diyeceğim. Sana bir görev vereceğim daha doğrusu. Ne görevi? Tarık sen odun kıracaksın tamam mı? Bayağı bir odun kır. Tamam. Çünkü görevleri dağılmak zorundayız. Çünkü aynı işi tek bir iş yapmak zorundayız. Envanterimize tek bir şey alabiliyoruz. Oğlum odun kıracaksın diyelim. Balta alabiliyorsun sadece. O da var aslında. <laughs> O da doğru arkadaşlar. Ardından odun kırmaya çalışsanız. Ardından bir kırmaya çalışalım hatta. Gel gel gel. Bak mesela şuradan odun alıyorum bak Tarık. O burada 5 tane saman balyası varmış lan. Bunları dönüştürelim. Arkadaşlar mesela odun kırmaya çalışacaksınız. Yani bildiğiniz baltayla kıramazsın değil mi Tarık? Vallahi biraz zor. İkinci elini alman gerekiyor. Aynen, ikinci elini alırsan belki bir ihtimal. Şöyle odun kıralım. Ya bir deneyeceğim arkadaşlar. Böyle iki elimle de kırmayı deneyeceğim. Zaten sonuçta iki tane elim var. Tamam mı? İki tane slotum var aslında arkadaşlar. Aslında bu da bir slot sayılıyor şurası da. Buraya da aslında koyabiliyorsunuz. Yani iki slotla arkadaşlar hayatta kalmaya çalışıyoruz değil mi Tarık? Evet arkadaşlar aslında bir slotumuz yok. İki slotumuz var. Aynen arkadaşlar, aynen öyle. Şöyle ne yapalım Tarık biliyor musun? Ne yapalım? Balta yapayım ben bir tane. Baltayı birinci slotunu alacaksın. Yani birinci yerine. Tamam. Dur bekle şunu bir yapalım baltayı. Abi balta yapmak ne kadar zor ya. Yapamıyorum resmen ya. Ne kadar da paslanmışım. Yok kardeşim sen paslanmadın. Oyun zorlaştı. Evet arkadaşlar oyun aşırı zorlaştı. Şöyle. Lan oğlum çubuğu da alamıyorum bak. Lan nasıl yapacağız balta? Nasıl yapacağız? <laughs> Lan balta yapamıyoruz. <laughs> Ne yapacağız lan? Oğlum ne bileyim balta yapabiliyor musun? Yo. Bak. Dur Tarık ben sana vereceğim. Bekle bekle. Ne yap biliyor musun? Ne yapayım? Koy oraya 3 tanesini bak. Koy, ben sana sonra çubuk atacağım. Tamam koydum. Dur oğlum bekle. Ya da dur bak ben koyuyorum çubukları. Bak 2 tane çubuk koyacağım Tarık. Tamam atıyorum al. 3 tane tahta atıyorum. At Tarık. Tamam. Hop. Allah dur yanlış oldu. Heh. Evet yaptım arkadaşlar. Yemin ederim yaptım. Al bakalım Tarık kardeşim. Oo vallahi baltamız oldu birader. <laughs> Ne zorluklarla yaptık Ferited ailesi ya. Bu ne ya? Abi balta yapmak bu kadar zor mu? Tarık sen oduncusun. Tamam mı? Ama bana da kazma yapmamız gerekiyor. Ne yapayım? Kazma mı yapalım sana? He. Kazma yapalım. Ne yapıyorsun Tarık ya? Ne yaptın oduna? Ne bileyim bir şeyler yapmaya çalıştım. Değişik bir sanatsal çalışma. <laughs> Boş işler müdürü Tarık. Ya bana boş işler müdürü deme, döverim seni ya. Tamam ya Allah Allah Tarık ne alındın? Kız gibisin. Neyse Tarık yardım et de kazma yapalım hadi be. Kazma yapacağım. Tamam be. Al yardım edeyim gel gel gel. Tarık bana 3 tane tahta at. Tamam dur yanlış attım. 3 tane tahta at hadi Tarık. Tamam al atıyorum. Heh sağ ol adamsın, teşekkür ederim.
Evet, kazmamız oldu arkadaşlar. Yani craft yaparken bile Ferited ailesi yardım almak zorundasınız. Öyle bir oyun modundayız. Bu oyun modu şerefine dediğim gibi sizlerden 10.000 like bekliyorum en az. 10.000 like atmayı unutmayın, değil mi Tarık? Evet arkadaşlar, bizi mutlu edin. Lütfen. Aynen arkadaşlar, lütfen. Bakın Tarık abiniz kızdı. Şöyle lan, karpuz toplasam karpuz alamıyorum. Al dur, alabiliyorum aslında. Evet. Hop tamam. Bu arada ben hala yemek topluyorum Tarık. İyi topla. Aslında gerek yok ama toplarsan fena olmaz yani. Yani arkadaşlar yemeğimiz olsun. Çünkü yemeksiz olmaz arkadaşlar. Gerçekten şöyle karpuzlarımızı da koyalım. Tarık neredesin lan? Neredeyim? Lan neredesin? Ya buradayım lan, buradayım. Ha oğlum nereye kayboldun ya? <laughs> Lan beni bir tek bırakma oğlum, zaten envanterimde bir yer var. Hani ölürüm gerçekten oğlum, bak bir şey de alamıyorum envanterime. Tamam birader, sıkıntı yok. Arkadaşlar bu arada şimdi madene inmeyi deneyeceğiz. Gel Tarık. Sen de bir maden yapmaya deneyelim mi? Tamam deneyelim. Gel. Nereden kazabiliriz arkadaşlar? Şöyle direkt aşağı doğru kazalım mı Tarık? Olur ama biraz zor olacak biliyorsun değil mi? Evet, hem ne kadar zor olacağını ben de biliyorum ama dur bakalım, buralarda bir maden bulabilirsek aslında arkadaşlar çok iyi olur. Bulamazsak da kendi madenimizi açarız değil mi Tarık? Evet arkadaşlar, kendi madenimizi açabiliriz. Aa bak bak, buradan kazmayı deneyelim mesela bak. Bak gel Tarık. Sen taşları mı alacaksın? Ne yapacaksın artık Tarık? Ne yapacağız hakkında hiçbir fikrim yok biliyor musun? Ya ben de birader ya valla. Hiçbir şey yapamıyoruz oğlum, bu ne ya? Çok zor arkadaşlar. Sadece taş alabiliyorum envanterime. Ya şu an madene insek, demir falan bulsak Tarık. Yo imkanı yok kardeşim. O demiri almanın imkanı yok yani. Yani sırt çantası falan gerekiyor anasını satayım. Evet arkadaşlar, bir sırt çantasına ihtiyacınız var. Aslında Tarık var ya, sırt çantamız olsa fena olmazdı ya. Değil mi? Evet evet, vallahi fena olmazdı arkadaşlar. Neyse ben o zaman taş kazayım. Ama ben bu taşları kazıyıp da şey yapayım arkadaşlar bence. Direkt taş alet yapayım. Aynen. Çünkü madene inemeyiz birader. Fizik kurallarına aykırı. Evet arkadaşlar, harbiden fizik kurallarına aykırı ya. Yani o demirleri oradan getiremeyiz ya da kömürleri. O böyle bir mantıksızlık var. Şöyle hop geliyorum Tarık, bir saniye bekle beni. Geldi gel gel hadi. Oğlum ben acıktım mı orada, yemeğin var mı? Ya sadece yemeğim olsa verebilir miyim? Yani o da doğru arkadaşlar. <laughs> Hayat şartları harbiden ya. Yemeğin olsa da veremiyorsun. Gidip sandıktan alman gerekiyor. Neyse arkadaşlar hadi bakalım sandıktan gidip yemeğimizi alalım. Oradan aşırı acıktım Tarık. E tabi oğlum, o kadar maden yaptık. Lan çanı niye çalıyorsun, ne oldu? Kardeşim ölüm günümüz geldi. Ölüm günümüz mü? <laughs> Tarık sen ne saçmalıyorsun ya? Arkadaşlar Tarık boş işler müdürü değil mi? Yorumlar lütfen yazın, yorumlarınıza kalp bırakacağım. Ya değilim. Öylesin öylesin Tarık ya. Boş yapma be. Öylesin kardeşim. Değilim kardeşim, döverim seni ha. Lan ben seni döverim asıl. Bak beni delirtme. Vallahi kafanı kırarım seni. Lan ben seni döverim asıl. Gel lan buraya. Allah. Dur Tarık, seninle kavga etmek gerekiyor, bekle. Oğlum bak vallahi beni delirtme. Bak vallahi benim delirtirsen çok kötü Olur, tamam mı? Aa, yapma, tamam. Aferin sana, böyle akıllı ol işte. Akıllı olacaksın kardeşim. Neyse Ferit ailesi, başka ne yapabiliriz? Evet, yani iki slotla yapabileceğimizin sınırı bu kadar arkadaşlar. Hiçbir şey yapamıyoruz. Evet arkadaşlar, harbiden aşırı zormuş ya. Hayatta sakın kalmayın arkadaşlar. Allah düşmanımı bu duruma düşürmesin. İnşallah arkadaşlar, amin. Vallahi düşmanım bu duruma düşmesin ya. Ne kadar da zormuş böyle hayatta kalmak arkadaşlar. Her neyse Ferit ailesi. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Video like atmayı ve kanala abone olup bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Şu anda sağda ve solda iki tane video çıktı. İki videoya da arkadaşlar Allah rızası için lütfen tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Evet arkadaşlar, tıklayın. Like atıp kanala abone olup bildirim açmayı unutmayın. Şu an sağda ve solda dediğim gibi iki tane video var. Onları tıklayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar ve sağlıcakla kalın ve hoşçakalın. Bay bay. Woohoo! Bay bay.